Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Haftanın ikinci işlem gününde Bitcoin tarafındaki satış baskısı devam ederken Ethereum tarafında pozitif fiyat etkisiyle beraber altcoin piyasasında yukarı yönlü hareketleri gördük. Özellikle e, bu hafta A B D piyasalarında erken kapanışlar olacak Noel tatili nedeniyle özellikle bugün bir buçuk, e, pardon akşam saatlerinde tatil döneminin başlıyor olması ve Avrupa piyasalarındaki kapanışların, e, Noel nedenli kapanışların olacak olması kripto varlık piyasasında birazcık volatilite yaratabilir. Nitekim son yirmi dört saatlik harekette Bitcoin'de yüzde bir nokta altmış beş gerideyken Ethereum tarafında yüzde iki buçuk seviyesini aşan üç bin dört yüz dolar seviyesinin üzerine oturmuş bir fiyatlama görüyoruz. AVAX, Link gibi e, Layer bir projelerde özellikle pozitif fiyatları ön plana çıkarken H B R e, Coin'de yine yüzde on üçlük yükselişe tekrar sıfır nokta otuz sentin üzerine çıkmış pozisyondayız. Biliyorsunuz zaten bu Link tarafındaki pozitif fiyatlamaya ek olarak da Aave tarafı Trump projesi olan World Liberty Financial'ın e, kripto paralarından yani, e, yöneliminin yoğun olduğu kripto paralardı. Onun için buradaki reaksiyonlar çok daha kuvvetli oluyor Trump kaynaklı haber akışlarına göre ki zaten şimdi haber gündemi taraflarına bakacak olduğumuzda da kripto dostu senatör Bernie Moreno'nun bankacılık komitesine katılmaya hazırlanıyor olduğuna dair bir başlık var. Trump yeni, e, para politikasıyla alakalı bütün pozisyonlara ve özellikle regülatörlerle alakalı bütün pozisyonlara kripto para dostu isimleri görevlendirmeye devam ediyor. Bernie Moreno, Senato Bankacılık Komitesi'ne, e, görevlendirilmesi gerçekleşti ve buna ek olarak da Donald Trump'tan bir tane daha kripto parası, e, destekleyici görevlendirmeyle beraber Ekonomik Danışmanlar Konseyi'ne Stephen Miran isimli bir şahsı görevlendirmiş olması ve bunun da geçmişte özellikle daha önceki söylemlerinde, e, kripto inovasyonu teşvik etmek için A B D'de kripto para birimi düzenlemelerinde reform yapılması gerektiğine dair söylemlerde bulunmuş olması yine piyasalarda birazcık şa-, e, geçtiğimiz çarşamba günü gerçekleşen satış baskısı sonrası altcoin piyasasında toparlanmanın ön plana çıkmasına sebep oldu. Nitekim E T F hareketlerine bakacak olduğumuzda da dün önemli bir ayrışma gördük. Yani Bitcoin tarafında Powell açıklamalarıyla beraber E T F'ler tarafındaki çıkışın devam etmiş olduğunu görürken özellikle yirmi üç Aralık'ta da yani, yani dün haftanın ilk işlem günleri de satıcılı seyir devam ederken Ethereum tarafında bu görüntünün tekrar pozitife geçmiş olduğunu söyleyebiliriz. Yani dün Ethereum tarafında alıcılı seyrin ön plana çıkmış olduğunu gördük ki teknik, e, analiz kısmımızda da zaten Bitcoin dominansının yeniden yüzde altmış seviyelerine doğru bir atak ve buradan red alması halinde altcoin piyasasında para girişi gelebilir demiştik. Nitekim, e, bu taraftaki, e, toplam kümülatif girişlerin Fed öncesi pozisyonda yani iki nokta kırk altı milyar dolar seviyesine ulaşmış olması Ethereum tarafındaki E T F talebinin, e, yine altcoin piyasası için ciddi kuvvetli pozitif bir sinyal olarak değerlendirildi. Ve buna ek olarak da her pazartesinin geleneksel haber akışı arkadaşlar, MicroStrategy'nin Bitcoin alımlarına yedinci haftada da devam etmiş olduğunu görüyoruz. E, buradaki alımlar her ne kadar kademelerini birazcık küçültmüş olsa da, e, alımlara devam ediyor. Fakat, e, şöyle bir risk tabii içeriyor bu tarafta. Yani market genelinin, yani dolaşımdaki kıp-, kı-, dolaşımdaki Bitcoin miktarının yaklaşık yüzde iki seviyesinin üzerinde, yani yüzde iki nokta on bir seviyesi MicroStrategy'nin elinde. Çok kuvvetli alımlar yapıyor ve dört yüz kırk dört, e, bin adet Bitcoin tutuyor. Burada da MicroStrategy'nin özellikle yüz altı bin dolarlardan almış olduğu son alım hamlesiyle beraber ortalamasının altmış iki bin dolar seviyelerine doğru, e, yükselmiş olduğunu gördük. Yani piyasa tarafında MicroStrategy zaten geçtiğimiz hafta da, e, Bitcoin alımlarını biraz yavaşlatabileceğine dair tipte söylemlerde bulunmuştu. Burada bu talebin birazcık zayıflayacak olması olası, e, negatif haber akışıyla sert bir satış baskısı gelirse bu sert satış baskısı sonrası MicroStrategy'nin mevcut pozisyonlarını kapatıp elindeki Bitcoin'leri çıkarma ihtimalinin çok daha, e, güçleneceğini, yani altmış iki bin doların çok kritik bir seviyeye dönüşmüş olduğunu piyasa tarafından her ne kadar dip algısı yaratıyor olsa bile, e, fiyatlama bu seviyeyi test etmiş olduğu an, e, satışların derinleşebileceği bir a-, alanın senaryoyu güçlü tutan bir unsur. Çünkü MicroStrategy bu alımların çoğunu tahvil borçlanarak yapıyor, e, kredilerle yapıyor. Öz varlığıyla yapmamış olduğu alımlar olmuş olduğundan kaynaklı başa baş noktalarına geldiğinde fiyatlama burada, e, riskini azaltmak için elindeki Bitcoin'leri çok hızlı bir şekilde çıkarabilir. Ama tabii ki akış, yani kurumsalın talebine, e, pozitif etkiliyor olması, fiyatın yüz altı bin dolar seviyelerinde bile kurumsala cazip geliyor olması yine buradaki, e, aş-, risk iştahını arttırıcı bir unsur. Fakat, e, bu bit-, MicroStrategy'nin Bitcoin alım ortalamasını yakından takip etmemiz gerektiğini tekrar hatırlatalım sizlere. Son yirmi dört saatteki, e, altcoin performanslarına bakacak olduğumuzda Virtual tarafındaki pozitif fiyatlamanın hala devam etmiş olduğunu görüyoruz ki, e, ki aylıkta özellikle yüzde dört yüz kırk dört getirinin, e, haftalıkta ise yüzde on seviyesinde pozitif fiyatlamanın yukarıda olduğunu, yirmi dört saatlikte de yüzde yirmi yukarı yönlü harekette Trump etkisiyle gerçekleşen sert satış dalgasının üzerine çıkmış olduğunu görüyoruz. Onun altında onu H B R takip ediyor zaten. Hedera tarafında yine yüzde on ikilik bir yükseliş var. Burada da zaten biliyorsunuz, e, yeni kripto düzenleme, regülasyon, C F T C ve S E C tarafındaki görev değişiklikleri sonrası H B R gibi kripto varlıkların, e, spot E T F başvuruları mevcuttu. Söz konusu E T F başvurularına ek olarak yeni hamlelerin gelebileceğini ve bu süreçte bu tip varlıkların X R P, H B R gibi varlıkların E T F başvurunun onaylanabileceğine dair fiyatlamalar, beklentiler fiyatlamayı pozitif etkileyen unsurlardı. Bu tarafta da yine pozitif etkinin ön planda olduğunu, Aave tarafında ise World Liberty Financial, Trump ailesiyle bağlantılı olan şirketin Aave alımlarına dikkat çekiyorduk. Onda da yüzde onluk bir yükseliş var. Yani altcoin piyasası genelinde birazcık toparlanma eğiliminin güçlü olmuş olduğunu görüyoruz. Ki dün özellikle A B D endekslerinde de pozitif fiyat etkisiyle beraber bu trendin altında bir kap-, ikinci bir kapanış gerçekleştirmeyip hafta başında sonrasında pozitif etkinin ön plana çıkması ve özellikle muhteşem yedili dediğimiz Google, Tesla gibi kuvvetli şirketlerdeki, e, hisselerindeki alımların güçlü olması, özellikle Taiwan Semiconductor, Broadcom, Nvidia, Meta, Intel gibi şirketlerdeki pozitif fiyat etkisi Nasdaq endeksini yukarı yönlü taşımış olduğunu gördük. Bu da birazcık F E D sonrası bir düşüşün düzeltmesi mi yoksa bir yıl sonu rallisi öncesi bir hamle mi? Bu seviyelerde kalıcılık sağlayabilecek miyiz? Bunu takip ediyor olacağız ama endeks tarafında yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde gerçekleştirilen kapanış Amerikan Teknoloji Endeksinde özellikle kripto para piyasasındaki birazcık risk iştahını arttıracak bir diğer unsur olarak değerlendirebiliriz. Ama dediğim gibi piyasayı bir, e, yılın kalanında, yani son hafta içerisinde birazcık yalnız bırakacaklar. Erken kapanışlardan kaynaklı yön bulmak, doğru yön tayin etmek konusunda endeksler birazcık zorlayacaktır bizi. Ama Bitcoin tarafındaki fiyatlama tarafına bakacak olursak arkadaşlar, buradaki düşüş trendinin hala devam etmiş olduğunu görüyoruz. Daha küçük saat dilimi içerisinde, hatta şunu saatte alırsam daha çok gözünüze, e, batacak. Şöyle bir, e, düşüş trendi oluşumunun devam etmiş olduğunu görüyoruz. Baskı devam ediyor. Yüksel, yükselişlerin hepsinde daha alt seviyelerde dipler yaratmaya devam ediyoruz. Ama bunun alternatif olarak değerlendirdiğimizde Bitcoin tarafındaki baskı artarken altcoin piyasasında toparlanmalar ön plana çıkmış olduğunu konuşmuştuk. Bitcoin dominansı tarafına bakacak olduğumuzda dün sert bir, e, Bitcoin tarafında geri çekilmenin, yani market içerisindeki para akışının alt kripto varlıklara giriş yapmış olduğunu gördük. Ki günlük, yani haftalıkta zaten Bitcoin dominansının tekrar, e, elli sekiz seviyesini aşmasıyla beraber altmışlara se-, test etmesinin ardından bir iğne ucu atıp burada Bitcoin tekrar çıkışının hızlandığını, fiyatının değer kaybet-, kaybetme hızının yavaş olmuş olduğunu görmemiz altcoin piyasasını canlandıran bir diğer unsur oldu. Onun için burada, e, Bitcoin tarafında görüntüye bakacak olduğumuzda şunu silelim. H dörde geçelim tekrar. Burada, e, bizim için kritik bir alan var. Yani doksan iki bin beş yüz ve doksan bin dolar bant aralığı, bu seviyeler daha önceden sert bir, e, doksan beş yüz seviyelerinden bir iğne ucu atmıştık. Burada sert bir likiditasyon alanı olmuş olduğunu görebiliriz. Buradan alacağımız ilk tepki çok önemli. Yani Bitcoin tarafındaki düşüş devam mı edecek?
Yoksa piyasanın dip olarak görmüş olduğu seviye burası mı? Trump fiyatlaması tekrar de, e, geri dönecek mi küresel piyasalarda kripto varlıklara? Bunu görüyor olacağız. Onun için burada doksan iki bin doksan bin dolar bant aralığından bir tepki almazsak arkadaşlar kripto varlık piyasasında genel satış baskısının ön plana çıkabileceğini ve altcoin piyasasından çıkışların hızlanıp yeniden Bitcoin'e eğilimde Bitcoin'e yönelimin artacağını ve Bitcoin'de akan paranın da bu fiyatı yukarıda tutup tutamayacağını takip ediyor olacağız. Onun için günlük görüntüye dönecek olduğumuzda elli günlük hareketli ortalama seviyemiz olan doksan iki bin beş yüz ve onun altında doksan beş yüz bu likiditasyon alanındaki iğne ucu alacağımız tepki eğer başarılı olmazsa seksen sekiz bin sekiz yüz ve seksen dört bin altı yüz dolar seviyelerine doğru sert bir satış hareketi gelebilir. Özellikle burada da bizim için artık son kalede olarak değerlendirebileceğimiz yüz günlük hareketli ortalama seviyemiz seksen üç bin sekiz yüz dolar destek alanından tepki alıp alamayacağımıza bakacağız ama bu seviyenin altında birazcık daha satıcılı seyrin devam etmesi ve bu fiyat aralıklarına alarm kurmanın, fiyat alarmları kurmanın sağlıklı olacağını, satacak mıyız yoksa alacak mıyız stratejisini kurmamız açısından önemli. Ama yükselişin tekrar devam edebilmesi için de burada zaten yirmi bir günlük hareketli ortalama seviyemiz olan doksan sekiz bin yüz bir bin bant aralığının içerisinde fiyatlamanın oturması ve bu bölgede özellikle yatay bir fiyatlama görürsek de altcoin piyasasındaki pozitif fiyat etkisinin daha da artması beklenir. Bu seviyeyi aşarsak da yüz bir bin üzerinden doğru bir hareket yapıp e, yükselişin devamını hedeflemek istersek de yüz beş bin beş yüz ve yüz on bir bin seviyeleri kademeli kar realize edeceğimiz e, fiyat seviyeleri olacağını hatırlatalım. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafı dün çok pozitif değerlendirilmişti biliyorsunuz. Hep spot E T F tarafındaki talebin canlılığıyla beraber de Bitcoin dominansından da almış olduğumuz teknik sinyallerden kaynaklı yüzde dört üzerinde bir yükseliş gözlemlendi. Bugün de üç bin üç yüz altmış destek seviyesine doğru bir hareket gelmiş olsa da bu seviyeden alıcılı e, karşılanmış olduğunu görüyoruz ve günü özellikle e, şöyle H dörde geçelim, burada şu kısa dilime geçelim. Hı. Bu alandan tepki aldık. Burada neydi? Burada bir e, paralel kanal fiyatlaması aşağı yönlü kırılmıştı. Aşağıdan bir tepki almıştı yükselişte. Sonra bunun retest hareketini gördük satıcılı seyrin. Fakat kanalın orta bacağından e, pozitif tepki almış olduğunu görüyoruz ve yirmi bir e, periyotluk hareketli ortalama seviyemizin üzerine fiyatlama çıkmış pozisyonda. Burada da arkadaşlar yine yukarı yönlü üç bin beş yüz kırk üç bin beş yüz altmış dolar seviyeleri hedeflenmeye devam edebilir. Pozitif beklenti kuvvetli. Fakat bu seviyeden eğer satış gelirse arkadaşlar yine altcoin piyasadaki satış baskısının daha da derinleşebileceğini, e, dün gelen karın hepsini geri verme ihtimalinin piyasanın yüksek olduğunu söyleyelim. Bu evet ikili tepeye dönüşürse, eğer bu formasyon ikili tepeye dönüşürse kanalın orta bacağı altından bu alan kadar, yani şuradaki görmüş olduğumuz hareket gibi şu alanda da farklı bir fiyat hareketi görüp üç bin dolar seviyesine e, satış yönünü takip edebileceğimiz bir alan yaratacaktır, strateji kuracaktır, strateji kurma şansı yaratacaktır bize daha doğrusu.
Onun için bu seviyeye gelecek tepkiyi, ilk tepkiyi takip etmeliyiz. Burada H dört grafikte de H birde bir dönüş sinyali alırsak satış yönlü. Fakat bunun üzerinde bir yükseliş hareketi sonrası aşağıdan tekrar bu alanın üç bin beş yüz altmış seviyesinin test edilmesiyle beraber e, ilk H dört mumu pozitif yönde kapatırsak, güçlü yeşil bir mumla kapatırsak bu sefer de üç bin yedi yüz seksen dolar seviyesi ve e, dört bin yüz dolar seviyelerinin diğer e, test edilebileceği senaryoyu konuşuyor olacağız. Fakat e, dediğim gibi şu an bir şöyle değerlendirmek istediğimizde, çok affedersiniz. Yani hafif bir trend kırılımı olsa dahil şu alanın üzerinde çıkamamış olduğumuz sürece riskin güçlü olduğunu düş-, e, söyleyelim. Solana tarafına bakacak olduğumuzda da buradaki düşüş fiyatlaması sonrası yine önemli bir alandan, yani yüz seksen dolar seviyesinden günlükte güzel bir destek alanından tepki almış olduğumuzu gördük. Dün kuvvetli bir yükseliş gerçekleşti. Bugün de pozitif fiyat etkisinin devam etmiş olduğunu görüyoruz ama özellikle yüz doksan beş dolar seviyesi üzerinde bir H dört kapanış yaparsak burada iki yüz on dolara kadar yönün yukarı olduğunu, bu, bu alanlardan da kademeli kar realize ed-, ederek satabileceğimiz bir senaryo, e, konuşmamızın yanlış olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü önemli bir tepenin yeniden değerlendirileceği bir alan. Burada bir düşüş trendi var. Yani bu kanalın üzerinde, daha doğrusu düşüş trendinin üzerinde stop seviyesi belirleyip kendimize buradan tekrar satış pozisyonu alabileceğimiz bir strateji geliştirilebilir şu anki grafikte. Ama özellikle bu tarafta da yani Bitcoin dominansta geri çekilme devam eder ve Bitcoin tarafı doksan iki bin beş yüz dolar seviyesini kaybetmezse, yani dominansta burada tekrar bizim elli yedi elli altı seviyelerine doğru gevşeme devam ederse Solana tarafında bu sefer daha pozitif konuşabileceğimiz bir senaryo üzerine konuşuruz ki genel olarak bakacak olduğumuzda da iki yüz on dolar seviyesi üzerinde bir kalıcılık işte, gel, hareketi gelmediği sürece bu alan hala bizim için satış yönlü değerlendirebileceğimiz bir fırsat tanımakta. Son olarak da X R P tarafına bakalım. X R P tarafında yine, e, daha düşük bir tepe dip vermedik daha doğrusu. Şurada bir dibimiz var. Buradaki dip daha yüksek. Ama H dört görüntüye bakacak olduğumuzda şu alanda hala hareketli ortalama seviyelerinin üzerinde bir satış baskısı oluşturmuş olduğunu fiyatlamanın görüyoruz. Burada bizim için hala önemli olan iki otuz beş iki kırk dolar seviyelerinin üzerine bir pa-, kapanış yapmak. Bu seviyelerin aşılması halinde de iki altmış seviyesine doğru alıcılı görüntünün devam etmesi ve bu alanlardan da ilk fiyat tepkisine yine fiyata alarm kurup, e, değerlendirip bir trend kırılımı bekliyoruz. Yoksa buradan tekrar satış mı bekliyoruz? Bunu değerlendireceğimiz bir, e, strateji mevcut bu tarafta da. Yine diğer alt kripto varlıklar ve yine portföy değerlendirmelerinizle alakalı fikir paylaşımları için Telegram ve Discord gruplarımıza katılım sağlayabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.